Hayırlı akşamlar diliyorum değerli dostlar. Bir iftar öncesinde Denizli'nin yeni lavaşçısı Bereket Pide Lavaş'tayız bugün. Burada sizler için bir çekim yapacağız. Güneydoğu Anadolu bölgesinin yöresel fırınını Denizli'ye açmışlar. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. İlhan Beylere de hayırlı işler diliyoruz. Rabbim bereketli, bol kazançlar versin. Bu fırınları biz Güneydoğu Anadolu bölgesinde görüyorduk. İlhan Ustam sağ olsun bu fırını Denizli'ye getirmiş. İlhan Ustam, nasıl böyle bir hareket oldu, böyle bir ihtiyaç olduğunu mu hissettiniz?
Valla dayım oğlu sağ olsun, o buradaydı. İhtiyaç vardı, geldik.
Hmm, dayı oğlunuz buradaydı, ihtiyaç var gel dedi, burada bu iş gider dedi, öyle mi?
Öyle.
Memnun musunuz? Ne kadar oldu açalı?
Ortalama sekiz ay oldu. Gayet de memnunuz. Deniz halkı da iyi. Çok yani sıcak karşılıyorlar.
Evet.
Böyle pide yiyor seviyor. İyi çok şükür.
Evet. Mesela ben geçen hafta, geçenlerde burada bir pide yaptırmıştım. Lahmacun yaptırmıştım. Fotoğraf çektim. Fotoğrafı Facebook'ta paylaşınca birkaç tane çok arkadaştan ya nerede yapılıyor? Biz bilmiyoruz, adresi var mı, telefon numarası var mı diye çok ilgi geldi. Dedik biz de bugün hem bir pide yaptıracağız hem de dedik bir çekim yapalım. Böyle bir güzel, nezih, lezzetli ikramların olduğu bir pide lavaş fırınını Denizlilere tanımış olsunlar diye bir çekim yaptık. Bakın ekmekler, Ramazan pideleri, tırnaklı ekmek diye geçiyor bunlar. Böyle bakın, içleri getiriyorsunuz. İçi sizden, pidesi bizden diyerek yapıyorlar. Ve fiyatlar da çok makul. Bir pideyi ne kadar yapıyoruz İlhan Ustam?
Üç buçuk ay.
Üç buçuk liraya yapıyorlar. Siz içini hazırlıyorsunuz. İster otlu, ister kıymalı şeklinde, ister kuşbaşılı şeklinde. Buraya getirdiğinizde odun ateşinde yapıyorlar. Sizlere lezzetli bir ikram sunuyorlar. Bakın burada ne var diye sorarsanız, İlhan Ustam kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Yaklaşık dokuz yıldan beri bu işi
Yani çocukluktan beri diyorsun bu işi öğrendik. Ustam siz kaç yıldır yapıyorsunuz?
Kaç tane?
Baba mesleği, babadan öğrenme diyorsun. Evet. Değerli dostlar, kapıda Ramazan pidesi sade beş, yumurtalı yedi lira yazıyor. Bunun ayrıntısını sorduk İlhan Ustam'a. İlhan Ustam, nedir bu beş lira yedi lira yumurtalı meselesi?
Ramazan pidesinin üstüne yumurta kırdığımız zaman yumurtalı pide oluyor.
Evet. Yani diyorsun kişi öğleyin veya ikindin böyle acıkır gibi oldu. Lokantaya gitsem elli altmış lira para vereceğime ben buraya geleyim bir pide yumurtalı alayım yedi liraya karnımı doyurayım. Açlığımı gidereyim.
Aynen.
Hem ekonomik hem de tam esnaf işi, çalışan işi. Bu da güzel bir alternatif değerli dostlar. İlhan Ustam burada böyle bir alternatif ortaya koymuş. Bilgilerinize sunuyoruz.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam.
Bizim bu pideler gevrek oluyor ya.
Yok canım.
Gevrek.
Gevrek olduğu zaman
Çıtır çıtır.
gevrek gerçekten.
Biraz baksana güzel tozu gibi görünüyor değil mi? Hay maşallah.
İlhan Ustam yeri gelmişken aklıma geldi. Burada tepsi de pişiriyor musunuz? Yani kişi tepsisini hazırlıyor, getiriyor. Siz odun ateşinde pişiriveriyorsunuz. Ücreti nedir?
Ücreti on lira.
on lira. on liraya ödediğinizde odun ateşinde, taş fırında güzel bir tepsi yemeği yiyebilirsiniz. Patlıcan kebap yapabilirsiniz. İstediğiniz ne istiyorsanız her şeyi yapabilirsiniz.
Dört, tamam demek. Şu abi bir.
Aha.
Şu beş tanesi.
<laughs>